Teker teker izleyelim. Daha net bir şeylere ulaşacağız.
Ben de yaptığım
Gamze Çubukçu 15 yaşında ve arkadaşı Sabiha Dilara 16 yaşında. 21 Kasım Perşembe gününden bu yana kayıplar. Aynı sınıftalarmış. İki aile de Karadeniz'de fakat kızlar arkadaşlarına biz Mardin'e gideceğiz demişler. Orada bir otele gidip çalışacağız demişler. İlk kez evden ayrılıyorlar. Gamze'nin yanında 200 lirası varmış. Şişli'de de kızları görenler olmuş. Tabii aile çok endişeli.
Batman'da görenler ve ihbarda bulunanlar var.
Batman'da mı var? Başka bir şehre gidiyorlarsa da iki kız birbirinden ayrılmazlar herhalde. Rica ediyorum efendim, eğer göreniniz bileniniz varsa acilen, eğer jandarma bölgesindeyseniz jandarmaya ya da 155'i arayın ve çocukların yaşının küçük olduğunu söyleyin.
Biz bu işin yerlisiyiz. Harikam benim. Bankadan aşure, erkekten hemşire olmaz.
5 aydır her gece bir insanla çıkarım ya.
Doktor bey.